Çok özel ve değerli takipçiler, kanalıma hoş geldiniz. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yeni görüntüler geldi. Çiftten gelen muhteşem görüntüleri ve harika paylaşımları sizlere sunmaya devam edeceğiz. İki sevilen oyuncu Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın özel ve yeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları her zamanki gibi sizlere özel kanalımızda olacak. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim'den yeni görüntüler.